Sosyal medya, insanların bağlantı kurup bilgi paylaşabileceği bir platformdur.
Social media is a platform for people to connect and share information.
Birçok kişi, arkadaşlar ve aileyle iletişimde kalmak için Facebook'u kullanır.
Many people use Facebook to stay in touch with friends and family.
Instagram, fotoğraf ve video paylaşmak için popülerdir.
Instagram is popular for sharing photos and videos.
Twitter, düşünceleri ve haberleri paylaşmak için sıkça kullanılır.
Twitter is often used for sharing thoughts and news.
Sosyal medya, pazarlama ve reklamcılık için kullanılabilir.
Social media can be used for marketing and advertising.
Birçok kişi, sosyal medyada içeriği kategorilendirmek için hashtag kullanır.
Many people use hashtags to categorize content on social media.
İnsanlar sosyal medyada birbirlerini takip edebilir.
People can follow each other on social media.
Sosyal medya etkileyicileri, geniş bir takipçi kitlesine sahiptir, fikirleri ve trendleri etkileyebilir.
Social media influencers have a large following and can impact opinions and trends.
Sosyal medyada paylaştığınız bilgiler konusunda dikkatli olmak önemlidir.
It is important to be cautious about the information you share on social media.
Sosyal medya bağımlılık yapabilir.
Social media can be addictive.
Siber zorbalık, sosyal medyada ciddi bir sorundur.
Cyberbullying is a serious issue on social media.
Birçok işletme, müşterilerle etkileşimde bulunmak için sosyal medya hesaplarına sahiptir.
Many businesses have social media accounts to engage with customers.
Sosyal medyada insanlara özel mesajlar gönderebilirsiniz.
You can send private messages to people on social media.
Sosyal medya ağları, gruplara ve topluluklara katılmanıza olanak tanır.
Social media networks allow you to join groups and communities.
YouTube, video paylaşmak ve izlemek için popüler bir platformdur.
YouTube is a popular platform for sharing and watching videos.
İnsanlar genellikle başarılarını ve yaşam olaylarını paylaşmak için sosyal medyayı kullanır.
People often use social media to share their achievements and life events.
Sosyal medyada fotoğrafları güzelleştirmek için filtreler ve efektler kullanabilirsiniz.
You can use filters and effects to enhance photos on social media.
Birçok insan, düşüncelerini ve görüşlerini ifade etmek için sosyal medyayı kullanır.
Many people use social media to express their opinions and thoughts.
Sosyal medya, sosyal konular hakkında farkındalık yaratmaya yardımcı olabilir.
Social media can help in creating awareness about social issues.
Sosyal medya, öğrenmek ve kendinizi eğitmek için iyi bir yol olabilir.
Social media can be a good way to learn and educate yourself.
Sosyal medyada gizliliğinizi korumak önemlidir.
It's important to protect your privacy on social media.
Bazı insanlar, sosyal medyayı iletişim kurma ve bağlantılar oluşturma amacıyla kullanır.
Some people use social media for networking and building contacts.